Fuat nerede Nazım? Uyanmadı mı hala? Oo oh, ablacığım, o uyandı da sabah köründe çoktan düştü yollara bile. Aa, nereye gitti? <laughs> İşe mi girdi yoksa? <laughs> ee, bıçak kemiğe dayanınca? Aa, aa bak, bak, bak. Hmm. Felaketimiz Fuat'a yaradı desene. Aklı başına geldi yani. E, sırtını dayayacak kimse olmayınca tabii. Hayat güzel bir ders vermiş ona ders vermiş. Hı -hı. Öyle mi? Evet. Bakıyorum da senin o dersi hiç almaya niyetin yok abla. Sonuçta geldin sen de bana sığındın. Ne oluyor yani? Sığınmadım canım. Sığınmadım. Kocanın bizden aldığı borçlara say ziyaretim. İşte böyle yavaş yavaş ödersin. Hı? Şuradan bir ekmek ver bana. Buyurunuz. Mersin. Bana bak, bu kadının aklı gidip gidip geliyor demiştin. Acaba kocanın nerede olduğunu biliyor mudur? Yani aklı bir daha başına geldiğinde soralım mı? Nerede falan diye konuşalım mı? Ha? Abla bir sene şey söylese ne olacak ki? Ben çoktan sildim hattın kocam. Ay Nazan, ya yani şu aklını başına devşir yahu. Ya adamın bir sürü borcu var bize. Mahkemeye veririz, ne bileyim peşinden koşarız yani bir, bir mücadele ederiz. Ya ben sana ne dedim dün? Ha ne dedim? Ya biz kardeşiz dedim. Sırt sırta verelim dedim. Birbirimize destek olalım dedim. Kavga etmeyelim dedim değil mi? Abla bulsak da mahkemeye versek ne olacak ki? Adamın cebinde bir kuruşu bile yok. Biliyorum ben. Tanıyorum. Ya. Ne? E, bu ev ne güne duruyor ha? Satarsın burayı. Koca karıyı da koyarsın huzur evine. Oldu bitti gitti işte. Sakın böyle bir şey bakıcının yanında söyleme. Duyar kadın. Aslında doğru söylüyorsun ha. Hı, Hı Güzel fikir. E ee, mahkeme sormaz mı peki? O kadının aklı yerinde değil. Nasıl satıyorsunuz evi diye? Canım kadının bir gözü toprağa bakıyor zaten. O zamana kadar ölü verir belki. kimsiniz siz? Ne arıyorsunuz burada? Ay, erzaklarımı bu da yiyorlar. Hırsızlar! Ümran Hanımcığım, Ümran Hanımcığım, sen beni tanımadın mı? Safiye ben, en sevdiğin komşun. Ben en... de Safiye'nin kız kardeşim. Ya o da kız, kız, kız kardeşim. E ee, sen bizi kahvaltıya Aa. çağırdın ya şekerim. Hoş geldin Safiyeciğim, Gözlerim yollarda kaldı. Ay çok güzelleşmişim. Çok mersi. Sana bir çay koyayım. Ben... İncir reçeli de olsa da yasakdı Ah, İncir reçeli ya. Edelim, edelim. Evet. Sultan Kalfa'yı söyleyelim de. Getir silkeleri incir reçeli. Kız, Kız, getir incir <laughs> Kız, getir kız, kız, getir. Ay getirsin Sultan Kalfa. Al canım benim. Afiyet olsun. <laughs> <laughs> İyi <diye> canım yok. <laughs> ne <laughs> <laughs> Çok güzel. Girdik biz benzineye baktım televizyonda kabak gibi ben. Dedim tamam, birisi tanıyacak, arayacak polisi. Arayan yok. Yok. Ya arayamadı ki. Tek tek dedi adamı. silahı da belime dayadı zaten. Ay deme. Ay silah dayadı. Allah'ım yarabbim. Bir şey olsa, eli çarpsa birine ateş alacak. Gitti yavrum. E tamam, size buradayım ben. Ay Allah'ım çok çok korktum ya. Neyse ki çifte kahraman Murat kurtardı seni. Ama ger gergin şeyleri geçelim biraz daha böyle aşk romantik komediden falan oralara geliyor. Nasıl kurtardı seni beyaz arabalı prensin? Ya işte ne anlatayım? Ne, ne anlatayım? İşte benzinlikten sonra Hı. tek bir arkadaşına götürdü bizi. Hı. Orada beni kapattı. Bu gitti. Ben de arkadaşını ikna ettim dışarı çıktım. Dedim bir telefonda edebilir miyim? Tamam dedi verdi. Ben de işte Murat'a aradım. Dedim, neredeyiz? Nerede olduğunu söyledim Murat'a. Hemen Murat'ı telefonla aramalar. <laughs> ya, aa, aa! Öyle denk yani. Öyle aklıma geldi işte. Hadi, hadi. Yemezler. En çaresiz zamanında ellerini ona uzatıyorsun. Bak, bu eller kalple tutulduğu anda hemen kader çizgisi değişir. Bak, buraya Murat'ın adı yazıldı. <gülüyor> <gülüyor> ya! Uzatma. Beni şey yapma. Gelme. Hı. Gelmiş para. Ha, para. Hı. Hı. Aşağıdaymış ben. Hazırlanayım Bu konuyu da kapatalım. Hadi hazırlan sen. Aşk. Veysel baba. Bak, mirası kaybetmediğimizi hiç kimse bilmeyecek, tamam mı? Eğer öğrenirlerse burada daha fazla kalamam çünkü. Murat kararlı, geri dönmeyecek. Madem öyle ben de kuzarın yanına kalacağım. ...düşmanımı adım adım takip edeyim ki onu alt etmem kolay olsun. Anladım. E yok, zaten biz de vazgeçtik değirmeni satmaktan. Pesah Bey, anladım anladın beni değil mi? E anladım, anladım. Evet, tabii. Murat benden öyle kolay kolay vazgeçemeyecek. Hadi hoşça kal. <laughs> Ay ya kusura bakma ne olur sana bir şey olacak diye o kadar çok korktum ki sinirlerim bozuldu. Vallahi doğru dürüst sevincimi bile belli edemedim. Ama iyi ki geldin. İyi ki sana bir şey olmadı. Sağ ol. Beraber kahvaltı yapalım mı? Aa, benim çıkmam lazım. Aşağıda bekliyorlar beni. Hmm. Tamam. Başka sefer artık. İyi görüşürüz. Gülü. Sakın bunun samimiyetine güven. Aman, aman Dikkatli. Allah Allah. Ah. Ah babaannem. İyi misin? Kuzum. Gece yattım kalktım dua ettim. Suzi gece anlattı hastalanmışsın. İyi misin şimdi? Bir doktora falan görünelim mi? İyice bir kontrol etsin. Senin nasıl bir yüreğin var? Nasıl iyi, ahlaklı, vicdanlı bir çocuksun sen? Kimselere benzemiyorsun. Aa, sana benzemişim ya ben işte. <laughs> Benim, sizin. Benim iki torunum daha var. Allah ömürlerini uzun etsin. İkisi de elime doğdu. Yüzümü güldürdükleri de oldu, başıma eğdirdikleri de. Ama sen beni hiç üzmedin hiç hayat kırıklığına uğratmadın. Uğratmazsın da bilirim. Bir isteğin bir şey var mı? Canının sağlığı. Vicdanlı torunum benim. Ben şimdi gideyim. Ama bak bir şey olursa mutlaka beni ara tamam mı? Aklım sende. Tamam. Ben seni geçireyim. Haydi. Bak öyle çok yüklenme. Ben zaten yüklendim adamın. Sonra geldi özür diledi falan yardım etmeye çalıştı. Ay bilmiyorum Allah hiç ağzımın lafımı esirgemeyeceğim. Ya ne demek PR falan yapmak ya? Sen kimsin? Ne oluyor ya? Olur mu hiç öyle şey? Çok güzel <laughs> daha. Daha. Arka arkadaşlar, olmuyor ama. Bir, bir, bir saniye dinler misiniz müzik. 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 Arkadaşlar, biraz söylüyor, daha detaylı bir basın açıklaması yapılacak. Lütfen, lütfen, lütfen. Güzel, kapının önündeyim. Sağına bakarsan görürsün. Olmaz böyle, açıyoruz. Biraz Arkadaşlar, girilir. Lütfen, lütfen. Lütfen, lütfen. Lütfen, siz de. Lütfen. Ne olur bir saniye. Lütfen, lütfen. Lütfen, lütfen. Biraz daha bir basın açıklaması Artık. Gülizar, çok güzel anladın. <laughs> <laughs> çok güzel anladın. Çok güzel Ne olur bir saniye. Çekil, <laughs> çekil. Aa! Çekilin gibi toplamışlar. Saldırıyorlar. Bir de diyor ben senin hayranım. Ula iki günde neyin hayranı oldu sen ya? Gülizar, artık tanınıyorsun. Bence alışman lazım bunlara. Ee, sen peki ne alaka senden? Nasıl biliyordun? Sen beni ciddiye almıyorsun. Şaka yapıyorum sanıyorsun ama... ...bir süreliğine bana mahkumsun. Şansına küs. O şerefsiz herif hala dışarıdayken ben seni tek başına bırakamam. Yani işin özeti aklımda kalacağına yanımda kal. <laughs>